Yeni bir güncelleme videosundan selamlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir ve bir probleminiz yoktur, bir sıkıntınız yoktur, sağlık sıhhatiniz yerinizdedir. Şimdi arkadaşlar, evet, envanterde farklı itemler görüyorsunuz. Açıklayacağız hepsini tek tek. Ben şu sıralar evimi taşıma evresindeyim. Bu yüzden iki konuyu tek bir videoya sığdırmak zorunda kaldım. Bir önceki konuyu aslında çekip Perşembe günü yayınlamam gerekiyordu. Benim hatam, kusuruma bakmayın. Bugünkü konumuz nedir? Hem Perşembe günkü yayınlamam gereken 4 farklı bonus ve yeni itemler ve arkasından o 50 katlı muhteşem ödüllerin olduğu, muhteşem maceraların döneceği 50 katlı kuleden bahsedeceğim. Gelelim arkadaşlar, biliyorsunuz Sungmahi dediğimiz boss bu yeni haritalarda kendi etkisini, kendi izini bıraktı. Burada sizin saldırınız, hareket hızınız yani savunmanız, zekanız ve HP'niz çok fazla düşüyor. Bu çok çok etki ediyor. Buradaki haritaların slotlarına, metinlerine verdiğiniz hasarlarda, aldığınız hasarlarda çok etkili. Biliyorsunuz şampiyon level geldi normal level'dan sonra. Normal STR'miz, HP'mizi yükselttikten sonra sonrasında şampiyonda da gene aynı şekilde böyle 30 level'a kadar yükseltiyorsunuz. Şimdi ben sizlere bunların ne kadar etki ettiğini göstermek adına öncelikle HP'ye vermek istiyorum. HP'm şu anda 0. Herhangi bir bunları arttıracak item de takmadım arkadaşlar. HP'ye şöyle bir kere verdiğimizde gördüğünüz gibi yaklaşık 6-6 artıyor arkadaşlar. Normal resistance yani HP'nizi arttırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir fırlama oldu gibi ama evet. Ondan sonra normal HP'ye hemen hemen dönüyorsunuz. Gördüğünüz gibi 13 kaydı az önce HP'miz. Şimdi 27'ye fırladı. Biraz daha verelim, belki 30'lara fırlayacak mı bir bakalım. Bana soracak olursanız hangisine vermeliyiz? Benim tavsiyem saldırı ve direnç olur. Neden? Çünkü buradaki hareket hızınız da düşüyor arkadaşlar. Direncin etkisi bu. Hem aldığınız hasar artıyor hem hareket hızınız düşüyor. Ben şimdi hız itemlerimi bir çıkarayım. Bakın normal şartlarda ben itemlerimi giymedikten sonra ve dirence vermedikten sonra hareket hızım 80. Bu gayet zor ve yorucu bir iş arkadaşlar. Yani buradan bu şekilde bir yerlere gitmek sizin gerçekten canınızı çok sıkacaktır. Bu yüzden size tavsiyem birazcık STR, birazcık da resistance yani dirence vermeniz. HP'de 10 yaptıktan sonra bunları 10'ar kere vermeniz bence iyi olacaktır. 15 yapınca da resistance'ı 100'den 185 oldu arkadaşlar. İtem giymenize gerek yok. Statülerinizi de geliştirerek yapabilirsiniz. Tabii ki de o itemlere çok ihtiyacınız olacak. HP'mizi de arttırdık. Evet, ben statüleri dağıttım. Genel olarak özet geçecek olursak arkadaşlar, burada biliyorsunuz 4 bonus, 4 de lanet mi desek, debuff desek daha doğru olacaktır. STR, HP, hareket hızı ya da savunma diye geçebilir ve zeka arkadaşlar. Şimdi saldırınızı 20'den sonra arttırabilirsiniz. HP'nizi 10 kere verdikten sonra arttırıyorsunuz. Normale, hemen hemen normale dönüyor arkadaşlar. Zekayı da pek test etmedim ama geri kalanı da zeka verebilirsiniz. Bence şu üçü daha önemli olacaktır şaman arkadaşlarımız için. Zeka da tabii ki de daha önemli olacaktır. Sadece bu şekilde mi bunları arttırabiliriz? Hayır. Şimdi gelelim itemler konusuna arkadaşlar. Yeni bir günden tekrardan selam arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Saat gecenin 1.30'u. Ben de videoyu yetiştirmek için elimden geleni yapacağım cumartesiye. Şimdi ev taşıma durumu olduğu için videonun başında da söylemiştim. Birazcık sıkıntılar yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim statülerde ne demiştik? 10 kere HP'ye 15 kere resistance yani dirence verdiğimizde hareket hızımız normale, HP'miz de normale dönüyordu. Geri kalanı saldırıya verebilirsiniz demiştik. Sadece bunlarla mı arttırıyorduk? Hayır. Şimdi geldik itemler konusuna. Bu da çok merak edilen, özellikle eldiven konusu çok merak edilmişti. Sizlere tek tek açıklayacağım. 4 bonus ya da penaltı diyelim. 4 bonus ya da penaltımız vardı. Gördüğünüz gibi 4 farklı renkte eşyamız var arkadaşlar. 5 de yeni itemimiz var.
Bunlar kolye, eldiven, küpe, bilezik ve de tılsımlar. Öncelikle ek bilgi verelim. Tılsımlar artı 200'e kadar değil, artı 9'a kadar yükselen güzel itemler. Burada şansınız var ise tılsımlar çok değerli olacak. Onu da birazdan açıklayacağım. Şimdi ne demiştik? Zeka, direnç, saldırı ve HP'nizi normal yaklaştıracak ve arttıracak. Buradaki saldırınızı, HP'nizi veya hareket hızınızı, savunmanızı arttıracak itemler çeşit çeşit. Gördüğünüz gibi 4 farklı çeşitte. Yaşamı birazdan açıklayacağım. Şimdi gelelim, örnek veriyorum. Intelligent yani zeka. Ben bu arada zeka diyorsam arkadaşlar bu şöyle anlaşılmasın. Direkt efsun olan zeka değil, yani intelligent normalde mesela CP olarak verdiğimiz şuradaki int yani büyü saldırısını arttıracak şekildeki intelligent, yani o şekilde anlarsanız daha net olacaktır. Ben direkt hatta resistance'da başlayalım. Biz resistance'dan bahsedelim. Az önce mesela burada precision var. Bunda yok. Bu şansınıza göre stabil olan, sabit olan efsun şudur. Eğer beyaz ise bu kolye resistance yani direnç geliyor, savunma geliyor. Eğer sarı ise yani int geliyor. Eğer mor ise saldırı. Şimdi sıkıntı şurada doğuyor. O precision nedir? Çok mu önemli? Hemen şöyle beceri sayfamızı açalım. Gördüğünüz gibi burada bir precision var. Gene dönüşüm gibi böyle kitapla yükseltilebilen bir pasif efsun. Bunun etkisi nedir? Burada alacağınız Sungma bonusları veya penaltılarını etki edecek. Ayrıca 120 level'dan sonra şampiyon olduktan sonra açtığınız yeni skill'lere etki edecek. Mesela burada gördüğünüz gibi bir önceki videoda ben skill'leri açıkladığımda bu skill'lerin üzerinde STR ile arttırılır veya zeka ile arttırılır veya işte HP ile hasar arttırılır gibi bir özellik yoktu. Normal skill'lerimizdeki gibi bunun bonusunu arttıracak, bunun saldırısını arttıracak şey bu precision dediğimiz tamlık diye çevrilmiş Türkçe. Bu şekilde dediğim gibi precision gelebilir ya da gelemez. Bu da sizin şansınıza bağlı. Eldiven konusuna gelelim. Çok tartışıldı. Herkes hırsızın eldiveni zannetti. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Ben de ilk başta öyle sanıyordum. Aslında Element Dünyası videomuzu yayınladığımızda orada sizlere envanter açık bir şekilde eldiven gözüküyordu ama kimse fark etmedi ki ben de fark etmedim. Ben de normal eldiven gelecek zannediyordum. Gelmedi. Şimdi gelelim eldiven yine aynı şekilde in STR, Vitality, HP ya da direncinizi arttıracak şekilde. Eldivene gelen efsunlar gayet güzel. Şöyle üzerinden bir ufakça geçelim. EP SP Absorbe de geliyor. İşte düşüş direnci de gelebiliyor. Fall Resistance dediği arkadaşlar. Bu durumda bu şekilde. Küpelere gelelim arkadaşlar. Gene gördüğünüz gibi biz gerçi bunların hepsine precision, tamlık ya da kararlılık getirmişiz. O da şansımıza. Bu arada şunu da söyleyeyim. Artı 7'deki oranları bu şekilde. Artı 9'da hem o verdiği Sungma'nın örnek veriyorum STR'sini mi veriyor? Hem o yükseliyor hem precision yükseliyor artı 9'da. Gelelim bilezik konusuna arkadaşlar. Bunlar normal iç item olduğu için tahminime göre 6. 7. efsun eklenecektir ve bunları 105 level giyebiliyor arkadaşlar. Hepsini set yaptığınız halde çok yüksek hasarlar ya da çok yüksek HP'ye sahip olabileceksiniz. Birazdan kuleye geçtiğimizde göstereceğim. Tılsım dikkatle dinlemeniz gereken bir nokta arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi 4 çeşit tılsım var. Gördüğünüz bir tanesi 2 efsunlu, diğerleri 1 efsunlu. Burada 3 nokta var arkadaşlar. Birincisi tılsım efsunsuz olabilir. Tılsım tek efsunlu olabilir. Tılsım 2 efsunlu olabilir. Şansınız var ise tılsım 2 efsunlu olur arkadaşlar. Burada özellikle belirtmek istediğim. Bakın normal işte siyahın normalde efsunu neydi? Siyah itemlerin HP'nizi yükseltecekti değil mi? Bunu tabi bu arada artı 9 yaptığınızda verdiği Vitality 9 mesela demiş ki 9 Sunma'nın haritalarında işe yarayacak vitalite gücü, HP gücü. Tılsımı artı bastığınızda o da yükselecek. Verdiği ikinci efsun şansınıza göre ateşin gücü olabilir, toprağın gücü, buzun gücü, rüzgarın gücü, karanlığın gücü veya şimşeğin gücü olabilir. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı. Ve güzel yanı siz buna artı bastıkça o da yükseliyor arkadaşlar. Yani normal efsunla birlikte verdiği element gücü de yükselecek arkadaşlar. İtemler konusu bu şekilde. Şimdi bu yaşamı da merak eden olacaktır. Onu da birazdan açıklayacağım. Müsaadenizle şu 50 katlı kuleye bir girelim. İçeride neler var bir görelim. Araya ufak bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi benim burada verdiğim bazı bilgiler canlı sunucuya geçtiğimizde karşılaşmayabiliriz. Yanlış olabilir, tam tersi olabilir. Çünkü burası bir beta sunucu. Verdiğimiz bazı değerler, gösterdiğimiz bazı değerler elle ayarlanmış oluyor. Burada hatalar olabiliyor arkadaşlar. Az önce bir admin arkadaşımıza sordum. Dedim burada kesin olarak mı? Hani örnek veriyorum Sarı'nın verdiği Efsun kesin intelligent mı olacak? Dedi ki bazen Efsunsuz da olabilir ama o da emin değil. Ben de emin değilim. Gördüğünüz gibi bu bir Efsunlu, iki Efsunlu. Tılsımdaki gibi Efsunsuz olabilir diye düşünüyoruz. Emin değiliz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kuleye geçmeden önce ufak bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu ateşin gücü sadece bu haritalarda bir işe yarayacak. Hayır. Siz bunu böyle bir tılsım elde ederseniz, eğer artı 9'a getirirseniz alacağınız ateşin gücü Melee'de, Razador'da, kısacası ateş gerektiren bütün slotlarda işinize yarayacak. Ki güzel yanı içeride sizi ve bu haritalarda sizi ateşin gücünün, ateş savunmasının gerekeceği zorlu bosslar, yaratıklar bekliyor olacak. Hadi kuleye geçelim. Kuleye grup ile giremiyorsunuz arkadaşlar. Tek başınıza girmeniz gerekecek zaten. Şimdi içeri girdiğimizde böyle solumuzda bir adet posta kutusu, bir adet satıcı kadın ve girişi görüyorsunuz. Giriş için ne gerekecek? Şimdi bahsedeceğim sizlere. Evet. Markette neler satılıyor arkadaşlar? Bu arada kısa bir bilgi geçmek istiyorum. Kule güncelleme geldiği gün gelmeyebilir. Çünkü biz hala buradaki bazı şeyleri test ediyoruz. Ben ve benimle birlikte çoğu ülkenin community manager'ları, yayıncıları, oyun designer'ları, oyun tasarımcıları, geliştiriciler hepimiz her gün farklı saatlerde girip farklı şeyleri raporluyor. Çünkü bunun çok büyük bir meydan okuma olduğu için tam orantıda, tam düzgün bir şekilde gelmesi için elimizden gelene çabalıyoruz. En azından biz geri bildirim sağlamak adına arkadaşlar. Evet, burada farklı farklı potlar görüyorsunuz. Aslında aynı potlar, sadece birazcık renklendirilmiş. Şimdi nedir bunlar? Biz normal pot kullanamayacak mıyız içeride? Hayır. Birinci köyden aldığınız o potlar işe yaramayacak, kullanamayacaksınız. Ve ki bazı katlarda bunlara çok fazla ihtiyacınız olacak. Benim tavsiyem arkadaşlar çok fazla para, bunlar birazcık pahalı bu arada. Benim tavsiyem çok fazla para harcamamak adına şu 200'lü kalpli olan yaşamdan 200'lü sihir kutsaması almanız ve bolca şeftali çiçeği şarabı almanız. Şeftali çiçeği şarabı çok da pahalı değil, ucuz. Ve şunu da ek geçeyim arkadaşlar. Hatta bizim üzerimizde bir adet var, göstereyim. Sadece Sungmahi'nin kulesinde kullanılabilir. Yani bunu alıp gidip de savaşlarda kullanamazsınız. Melee'de kullanamazsınız veya Razador'da örnek veriyorum ateşiniz düşük, bunu kullanamazsınız. Bu sadece bu kulede işe yarıyor. Posta kutusu niye orada? Öncelikle gelelim. Şimdi Sungmahi'nin olayı nedir? Bu kulenin olayı nedir? Sizlere genel olarak konseptten bir bahsedelim. Arkadaşlar burası 50 kattan oluşan, benim de yaklaşık bakayım 37. katı tamamlayıp 38'den devam edeceğim bir kule. Şöyle 50 kattan oluşuyor. Sizlere Level 15'e kadarki ödülleri göstermek istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. 6. 7. Efsun değiştirme gelebilir. Şöyle her 5 level'da garanti olarak yetenek puanı, 9. skill kitaplarına çıktığı güzel bir sandık ve ortadaki de çok değerli. İçerisinde gayet güzel eşyaların çıkacağı itemler. Evet, burada gene geliştirme eşyaları görebilirsiniz. Hızlandırıcı. Gene 10 level'da gördüğünüz gibi yetenek puanınızı arttıracak eşyalar. School Banner dediğimiz bu eşya arkadaşlar ilk girişte sizden bir şey istemeyecek. Fakat sonrası için School Banner, yani ne diyebiliriz? Geçit bileti diyelim direkt anlaşılır olsun diye. Bu geçit biletini oyun içerisinden elde edebileceğinizi tahmin ediyorum. Şu ana kadar biz elde etmedik. Yani denemedik nereden elde ediliyor diye. Gelelim 12. katta gördüğünüz gibi her level yükseldikçe geliştirme eşyaları da artıyor. Aldığınız eşya miktarı da artıyor arkadaşlar. 15 level'a kadar ki ödüller bu şekilde. Sonrası artık inşallah güncelleme geldikten sonra sizlerle birlikte beta'ya girer. Canlı yayında sizlere gösteririz arkadaşlar. Şimdi öncelikle geldim birinci kata. Bakın arkadaşlar, şimdi benim gördüğünüz gibi hareket hızım normal. Hava kılıcımı da yakayım. Öncelikle ben sadece dirence taktığımda zaten hasar yemeyeceğim burada büyük ihtimal. Tamamen mis vuracaklar bana. Ateşim de zaten yüksek arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hareket hızım da normal şekilde 200. Eğer ben bu dirençli eşyaları çıkartırsam ne olur ve saldırı takarsam. Önce bir vuruşumuzu gösterelim. 11, 22 normal vuruşumuz. Şimdi saldırılı eşyaları taktım arkadaşlar. 11, 22 vuruyorduk. Evet, şu anda da 46K'ya kadar hasarımız 47K'ya kadar yükseldi. Artışı siz görün. Hani gördüğünüz gibi eğer saldırılı itemleri takarsanız bu arada hareket hızımız tabii ki de 97'ye indi arkadaşlar. 15K HP'miz var. Ben misal boss katına geldim. Benim HP'ye ihtiyacım olacak. O zaman ne yapmam gerekiyor? 15K mı HP'miz? Hemen bunu giyiyoruz. Tık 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 tık. Takıyoruz arkadaşlar. Tılsımda 2000 HP olduğu için normal 26K'ya çıkardık arkadaşlar HP'mizi. Genel olarak konsept bu şekilde. Her kat. Mesela biz şu an level 1'deyiz. 3 bölümden, yani gördüğünüz sağ üstte gördüğünüz gibi 3 bölümden oluşuyor. 1, 2, 3. Birinci kat, birinci bölümü tüm canavarlar alt et geliyor. İkinci bölüm birazdan sizlere göstereceğim. Ben şu canavarları yeneyim. Burada bir ek bilgi vermek istiyorum. Burası önemli lütfen. İlk bölümü bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölüm rastgele bir görev veriyor arkadaşlar. İşte tüm canavarlar alt et olabilir. Bütün ataklardan sıyrıl olabilir. Veya doğru anahtarı bul olabilir. Şimdi haritanın altında sağda iki tane yeşil renkte şey görüyorsunuz. Böyle yazı geçiyor işte. Kanamaya karşı direnç ve zehirlemeye karşı direnç diye bir yazı geçiyor. Anahtarlarımızı da kullanalım bu arada. Bunlar ne oluyor? Arkadaşlar her bölümde değil her katta, her katın her bölümünde ya size bir fayda sağlıyor, sizi daha da böyle güçsüzleştiriyor. Biz örnek veriyorum, en kötüsü skill'ler blok, yani skill'lerinizi kullanamıyorsunuz o bölümde, bazı bölümlerde veya 2000 HP'nizi düşürüyor veya saldırı hızınızı işte %20 %30 oranında düşürebiliyor. Anahtarlarımızı kullandık, hızlı bir şekilde geçtik bu katı da. Üçüncü bölüme geldik. Gördüğünüz gibi az önce buff aldığımız bölümde şu an 3. bölümde de Sungma'nın resistance'ının, yani Sungma haritalarında işe yarayacak. Benim hasar alma oranım artıyor. Debuff yedim çünkü bu kattan. Hem hareket hızım daha da düşüyor arkadaşlar. Şimdi güzel bir alan skill'i yedik. Gördüğünüz gibi ben hesaba dokunmuyorum. Kendi kendine hareket ediyor.
Bu skill yediğiniz esnada arkadaşlar HP de basamıyorsunuz. Yani can basamıyorsunuz, pot vesaire. Skill basamıyorsunuz. Normal vuramıyorsunuz arkadaşlar. Direkt blok yiyorsunuz yani. Birkaç saniyeliğine. Çok mühim değil. İlerleyen katlarda bu çok mühim olacak. Bu yüzden sizin ihtiyacınız olan blok ve HP absorbe. Genelde entegreli vuruyor arkadaşlar. 7K'ya kadar, yani canınızın yarısına kadar indiriyor. Hemen bosslar gelince tekrar kayda girelim. Özellikle şu şeyi tekrar bir hatırlatayım sizlere arkadaşlar. Hop, gel bakalım. Ben bunu kullanamıyorum arkadaşlar. Bu normal gördüğünüz gibi güneş özütü. Burada kullanamıyoruz arkadaşlar. Bosslarımız belirdi. Küçük bir yardımcısı var ana boss'umuzun. Bu arada ikisi de çok güçlü bosslar. O attığı skill ile arkadaşlar ben bir skill'iyim sizler için. Hiç mühim değil. Şöyle bir alan skill'i var. Güzel. Öyle vuruyorlar ki sizi çok fazla ileriye götürüyorlar arkadaşlar. İleri itiyorlar. Birazcık sıkıntı. Otomatik avda birazcık sıkıntı yani sol tıkla seçmeniz gerekecek. Ben hemen şu iki terbiyesizi bir pataklayayım sizlerle birlikte. Hızlı bir şekilde böyle 45-50 kayyan terbiyesiz iki tane boss'umuz var. Bunları da hemen şöyle skill ile öldürelim. Hop. Vallahi çok itiyorlar sizi yani. <laughs> Zorluyorlar. Eğer örnek veriyorum 16. kattasınız. 16. katın ikinci bölümünde öldünüz. Tam şu ikinci bölümde öldünüz. Sizi şehir atıyor. Birinci kattan başlamanıza gerek yok. 16. kata tekrar gidiyorsunuz ama birinci bölümden başlıyorsunuz. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz arkadaşlar. Güzel yanı bu. Hemen çıkalım ikinci kata. Evet, bahsedelim. İkinci katlarda meydan okumalar değişebilir. En zoru bana göre her ataktan kaç. Çünkü sürekli saldırıyorlar. Sizin o ataklardan sıyrılmanız gerekiyor. Bir süre sonra zaten kapı açılıyor ve kapıdan tekrar 3. bölüme ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşağı inelim. İnmek istediğiniz arkadaşlar şöyle leave, ayrıl, çarpıya basarak ayrılabilirsiniz. Şimdi orada ödüller gösterdik. Bu ödüller nasıl gelecek bize diye soracak olursanız arkadaşlar posta kutusu girişte görmüştünüz. Evet, eğer 5. katı tamamladınız. 5. kat bitti. 6. kata geçtiniz. Size bir mesaj belirlecek. Sungmahe Kulesi'nin 5. katını tamamladınız. Ödülleriniz posta kutusundan otomatik olarak gönderilmiştir diye bir mesaj gelecek arkadaşlar. Bana kalırsa her 2-3 katta bir eğer çıkabilirseniz gelince bu arada arkadaşlar alın. Çünkü çok fazla eşya doluyor. Bu sefer mesaj kutunuz doluyla bu da sıkıntı yaratabilir. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım ön izlenim yapabilmişizdir sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşecek kadar kendinize çok iyi davranın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.